Selamünaleyküm. Bugün bu videoyu attığım gün. Tarihi bilmiyorum ama şimdi e, okula gidiyorum. Saat şu an e, yedi buçuk sekiz gibi. Okulda internet var, orada atacağım. Bu hafta vlog çektim ve bu haftaki vlog değişik olacak. E, böyle üç günün vlogu bir olacak. Yani böyle haftalık vlog gibi bir şey yaptım ama onu vakit olamadığı için montajlayamadım. Büyük ihtimal yarın da montajlayamayacağım. Cuma günü montajlayıp atarım onu. Büyük ihtimal. Öyle işte, size bunu haber vereyim dedim. Bugün o kanal, e, bugün bu kanal da boş kalmasın istedim. Bu hayatımda attığım en sade, en katıksız video oldu. E, öyle işte. Bugün sabah kalktım. Öğlen kalktım ya da. <laughs> Ondan sonra okula gittim. Biraz bilgisayarla takıldım falan. Bir şey yapmadık. Az önce işte soru cevap videosu montajladım. Şimdi Soru Bükücü kanalına onu atacağım. Ee, okula gidiyoruz. Bakalım, inşallah ders çalışacağım. İnşallah. Ee, çalışamazsam da artık canım sağ olsun. Neyse öyle. Bu kısacık video burada kalsın. Hepinize hayırlı geceler. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.